Uzun yıllar İstanbul'da yaşayan 74 yaşındaki Bahtiyar Gürdal, şehrin stresinden sıkıldı, memleketi Kırklareli'ne yerleşti.
İstanbul'da 50 yıl kaldım, ticaretle uğraştım. Ben ticaret erbabıyım. İhracat ve ithalat yaptım uzun yıllar. Şimdi oğluma devrettim işi. Ben de buraya inzivaya çekildim.
Burada üretime başlayan Gürdal, kendisine ait 110 dönümlük alanda üretim yapmaya başladı.
Bizim arazimiz de klasik tarıma uygun değil yani. Burada buğday, arpa türü klasik ürünler de verim çok düşük. Dolayısıyla burası meyvecilik için ideal bir iklime sahip. Üzümsü meyvelere çok uygun bir iklime sahip. Dolayısıyla o konuda biz çok şanslıyız.
Organik yaban mersini ve aronya üreten Gürdal, tarımla huzuru bulduğunu belirtiyor.
Kendi köyümdeyim, kendi arazimdeyim, kendi gördüğünüz güzel doğadayım. Dolayısıyla hem para kazanıyorum hem de sağlığımı kazanıyorum.
Çam kozalaklarıyla verimi %30 arttıran Gürdal, bu yıl 30 tonluk üretim bekliyor.